Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden yeraltı ikinci katından devam ediyoruz. En son videomun içinden geçmiştik. Bir türlü fırsat yakalayamadığım için bu videoyu çekme fırsatı bulamamıştım bir türlü. Ondan dolayı ekstra böyle ana hikayeden bir bölüm yaptım. Ama önce bu Shadow Fight 2 bölümü, ardından da o daha önceden çektiğim bölüm kanalda olacak, haberiniz olsun. Tamam, bu akında her atışı rastgele kural var. Şimdi yeraltı ikinci katında Kader ile oynuyoruz. Konseptimizi tekrar bir hatırlatayım. Hikaye modunda her bir bölüm bitirdiğimizde yeraltıda bir boss'la kapışıyoruz arkadaşlar. Cesaretiniz ancak ahmaklığınızla eşleştirilebilir ama geleceğinizi biliyordum. Çünkü siz benim kaderimsiniz. Ben de sizi, kaderlerinizi sonsuza kadar yeniden yazacağım. Hadi bakalım. Dikkatli ol kahraman. Alıştığı bu derinin evrensel kanunlar artık işe yaramıyor. Haklısın. Çocuğun tasmasını tut. Kaderinizin tümünü biliyorum. Kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi, sonda kimin öldüğünü söyleyeyim mi? Dur seninle bir kapışayım da. <clears throat> Keşke tılsımlı silahlarımdan birini alsaydım ya. Neyse, önemli değil. Sıcak zemin. Ay, kaderin elindeki silah da biraz korkutucu açıkçası. Ah. Görünmez de olabiliyor kendisi. Kader abla çık karşıma. Müzik fena ama. Arka plan zaten mük. Ya görünmez olması çok sıkıntı ama ya. Hani dövüşün şeyi de kaçıyor hani. Anlamı da kaçıyor biraz. Ha? Karşıma çık karşıma. Görünmez olmadan çık karşıma. Hop küt. Oha. Attığı büyüye bak. Neyse bakalım ne kadar vurduk. 204 vurmuşuz. Fazla vuramam zaten böyle mücadelede ama bizimkiler iyi oynuyor gayet. O yüzden rahat bir şekilde alt edeceğimizi düşünüyorum. <clears throat> Evet, şu anda ikinci dövüşe geçtik. Yine sıcak zemin kuralı. İyi, sıkıntı yok. Şekerle oynarken adam akıllı combo bile yapamıyorduk. Ondan iyidir yani. Zaten 12 saniye süre veriyor. Normal meydan okumalarda falan bile 6 saniye 5 saniye falan veriyordu. O yüzden gayet okey yani. Hop güzel kafa. Hop küt. Hop. Hoppa. Ah be. Keşke görünmez olmasaydı ya. Sıkıntı. Şuna bakar mısınız? Bir vurayım diyorum. Bana combo yapıyor. Görünmezken ben de combo yaparım.
Güzel. Şöyle bir vurayım. Güzel, güzel. Fena değil. En azından ölmüyoruz şu anlık. 314 vurmuşuz. İyi. Gayet iyi. Kaderin canı da zaten hızlı bir şekilde eriyor. İlk iki <clears throat> de olan arkadaş sağ olsun. Bakayım şunlara bir istatistiklerine, profillerine. Round başı ortalama hasar 551. Güzel. İyi, iyi. Rani bu da iyiymiş. Tamam ya, sıkıntı yok. Rahat bir şekilde kazanırız bunu diye düşünüyorum en azından. Evet, 3. dövüşler kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8 vurdu adam ya. 8 ne 8? Kardeşim sen alay mı ediyorsun? 8 ne? Hani kazanamayalım diye mi yapıyorlar anlamadım yani. Bazen bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bir ara ben de bir kere 0 bulmuştum ama. <laughs> Olsun olsun. Bir ortalığı karıştırmayalım. Olsun, karıştırmayalım ortalığı. Şimdi vuruyor muyum? Vuruyorum. Gayet. Blok olmamasına rağmen. Hiç fena vurmuyorum diye düşünüyorum en azından. Ah. Ah, kanama mı? Ama ayıp ediyorsun. Üstüne büyümden de kaçtı. Yürü git. Seni görünmezken de döverim. Ayık ol. Güzel. O hasar da saydı. Güzel. Bakalım kaç vurduk. 379. Bence gayet okey. Aynı zamanda görev de tamamlamışız. 3,5 dakika süremiz var. Bakalım Kader'i bu 3,5 dakika süre içerisinde alt edebilecek miyiz? <clears throat> Evet arkadaşlar, Kader'i alt etmeye başardık. 1 dakikalık bir süre kala. Şimdi Kader'in kendisini alt edeceğiz. Bakalım ondan sonra bize ne diyecek. Blok da yok bu arada. Oha yalnız. Oha. Şok yedim. Yuh ya. Azıcık vicdan be. Kaybediyorsun zaten. Hani yenildin. Yenildin işte. Yat aşağı. Allah Allah. Şok olmama rağmen döverim seni. Güzel güzel. Bakalım ne diyecek. İnsan ırkını iyi bilirim. Aynı sarmalda aşağı yukarı gidersiniz. Birden fazlasını gördüm. Kendini yok etme ve kurutma. Hiçbir şey bunu değiştiremez. Kaderin gibi. Yapıcı kaderin ipliğini dokumada benden daha beceriklidir. Düzgün bir rakip aradığı için soyunu test ediyor. Git insan, öfkesini çek. Diyor. Ve Shadow Fight 2'nin kaderle alakalı bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Zaten daha fazla anahtarım da yok. Normalde kaybetseydik önce kaybetmede ne dediğini, sonra kazandığımızda nedenini falan gösteriyordum sizlere ama bu bölümde de böyle oldu. Kusura bakmazsınız umarım. Zaten kazandık. Önemli olan da kazanmak olduğunu düşünüyorum. Ana hikayede 6. bölüme, yani Iron Rage'in bölümünü bitirdikten sonra da Arkos ile mücadele edeceğiz arkadaşlar. Arkos anahtarı da bir tane var zaten. En kötü bir tane var. Ben olmadı bir tane daha falan, bir iki tane daha toplamaya çalışırım elimden geldiğince. Evet. Videoyu artık ben burada sonlandırayım. Daha fazla uzatmadan 6,5 dakika oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza henüz hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. En kötü destek amaçlı. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.